Yani ilk televizyonlardan günümüze neler değişti? İlk çıkan televizyonlar lambalı tip televizyonlarımızdı. Tüplü, siyah beyaz olarak çalışırlardı. Fişe taktığın zaman ilk anda çalışmaz. 1-2 dakika sonra ısındıktan sonra çalışırdı. Daha sonraları yine siyah beyaz olarak ve tüplü transistörlü televizyonlara geçildi. Onların akabinde de renkli tüplü televizyonların ülkemize girişi başladı. Tabii bunlar hep yurt dışında üretiliyordu. Ondan sonra daha güncel plastik kasa televizyonlara geçildi. Yine onlar da tüplü televizyonlardı. Onlar bayağı bir hüküm sürdüler. 2000'li yılların başlarında da ince ekran televizyon dediğimiz plazma TV'lerin ilk türleri ülkemize girmeye başladı. Plazma TV'lerin hemen arkasından da LCD tip televizyonlar, floresanla çalışan bunlar piyasaya çıkmaya başladılar. LCD'lerden sonra da en son LED TV'ler şu andaki en güncel piyasada olan televizyonlardır. LED TV'lerin şu anda halen şeyleri var ama değişik LED türleriyle üretimler devam ediyor. D-LED ve QLED olarak. En sonunda işte artık hologram TV'lere doğru teknolojinin ucu açık yani. Gideceğe kadar, nereye kadar giderse gidecek artık. Teknolojinin ucu katlanabilir televizyonlara kadar gider bu işler. Şu anda da denemeleri yapılıyor benim bildiğim kadarıyla yurt dışında. Ya, tamirat açısından artık tamir işini iyice bitirmeye çalışıyorlar. Kullan, bozulsun, çöplüğe gitsin artık, amaçları o.
Tamir edilmesin, yenisi alın.
Evet, şu anda LED TV'lerin tamiri yapılıyor LED'leri arızalandığı zaman ama bu yeni çıkan D-LED ve QLED'lerde LED'leri arızalansa bile panel değişmeden şey nedir o tamiri mümkün olmuyor. Yani biz ufak tamirciler olarak onların tamirini şu an yapamamaktayız yani. O açıdan teknolojinin ucu açık, nereye kadar gider bilemiyoruz yani. Biz de takip ediyoruz.